Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emrah.
Ben de Feyza.
Bugün sizi bambaşka bir yere getirmek istedim. Bir süredir planlıyorduk zaten. Bugüne kısmetmiş. Hem bu bebeği uzun yolda denemek istedik, hem de Yedigöller'e gelip sizlerle güzel güzel görüntüler paylaşmak istedik.
Bu Emrah'ın gerçekten bebeği. Öyle ki geçenlerde arabayı alıp gitsem mi dedim. Olur dedi ama yani çok da böyle içinden gelmeyerek. <laughs> Hani olur ama elleri titriyordu falan böyle.
Zaten siz gelene kadar balkonda bekledim ben.
Güzel geldi ya.
Güzel geldi, güzel.
Ne kadar oldu aldığımız?
Bugün 2 hafta oldu.
Evlenme yıl dönümümüz.
Ya o kadar da değil canım. Biliyoruz herhalde onu da.
<laughs> Evet.
Ocak mıydı?
Ocak'tı gerçekten.
1 Eylül. 8 Ağustos nikahımız, 1 Eylül düğünümüz.
Bravo. Alkış. Yedi Göller.
Dur şu kağıdı cebime geri koyayım da. <laughs>
<laughs> Yedi Göller'e geldik. Daha gezmedik. Bir başlangıç videosu çekelim dedik. Ama inceden bir Derin Gölü ve Nazlı Gölü gördük.
Evet, önümden geçti.
Of.
Hatta Büyük Gölü de yok. Büyük Göl diye bir şey yok ki, var mı?
Var mı bilmiyorum. 7 tane var. Ben saydım.
Ben bir tane kocaman bir göl gördüm ama
<laughs> Nazlı Göl, Sazlı Göl, İnce Göl, Derin Göl, bir şey göl.
Gazlı Göl.
Buranın doğası inanılmaz. Biz acaba erken mi geldik diye bir tereddüt ettik. Yani şey istedik aslında, havalar çok soğuk olmasın. Havanın çok soğuk olması tabii ki bizim için iyi olmayacaktı.
Evet.
Ama 26 derecede beklemiyorduk.
Şu an öyle hissetmiyorum ama ben.
Evet.
10 derece falan gibi hissediyorum.
Onu diyeceğim işte, yani şu oduncu gömleklerimizle gayet iyiyiz.
Yani muhtemelen aynen gölgede olmamız, yanımızdan dere akıyor olması falan burayı bir ekstra bir serin yapmış.
Evet. Bir de bugün cuma. Biz hafta sonu gelmeyelim dedik özellikle. Çünkü hafta sonu çok yoğun olur. Çok piknikçiler dolar buraya diye.
Kalabalık olur.
Öyle tercih etmedik.
Dur.
Buna rağmen belki duyuyorsunuzdur, şu an arabalar geçiyor.
Dur.
Ben doğru yere bakıyor muyum acaba ya? Gezmeye başlayacağız. Gezdiğimiz yerleri size de göstermek istedik. Yedigöller'e belki hiç gelmemiş olanlarınız vardır. Benim ilk açıkçası. Abant'a gitmiştim ama Yedigöller tarafına hiç gelmemiştim.
Benim değil. Ben de ilk kez geliyorum.
Şöyle yaptık biz. Dün akşam İstanbul'dan Adapazarı'na geldik. Adapazarı'nda babamda biraz mola verdik. Bu sabah da fırladık geldik Yedigöller'e.
Biraz mola dediğim bir gece.
Bir gece kadar sürdü.
Yani biraz mola 20 dakika falan bence çünkü.
<laughs> Yani bir saatlik yolun molası, evet bir gece.
Evet.
Şimdi işte size gezdiğimiz yerleri gösterelim istiyoruz.
Biz de gezelim, görelim.
Keşfedelim.
Aynen öyle. Sonra görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet, şimdi Yedigöller Milli Parkı'nın otopark alanına aracımızı bıraktık. Yavaş yavaş gölleri gezmeye başlıyoruz. İlk karşımıza çıkan Derin Göl. 1506 metrekare bir alan içinde 10 metre gibi bir derinliği var. Göl kenarında böyle küçük küçük masalar, mesire alanları var.
Ya ne kadar sakin ve durgun, bakar mısın?
Evet.
Anne, ayakkabımın içinde bir şey var.
Öyle mi?
Evet.
Gel çıkaralım.
Çıkaralım.
Biliyor musun oğlum? Burada bir şeyler var diyebiliriz.
Evet.
<laughs> Sen birazcık kiloş bir köpüşsün galiba.
Evet. Onun yıkanması gerek.
<laughs> Evet. Bence göle girebilir isterse. <laughs>
Seveyim mi?
Sevebilirsin.
Adın ne senin?
<laughs> O da seninle oyun yapıyor bak.
Ay. <laughs>
<laughs> Hadi gel devam edelim. Belki başka köpüşler de vardır.
Oh. Evet, başka köpekler de varmış.
Bu alanda kamp kurmak yasaktır diyor ama yazının hemen arkasında <laughs> çadırlar var.
Bu arada kısa bir bilgi. Bütün Milli Park içerisinde ateşli piknik, mangal, tüp, semaver kesinlikle yasak. Görevliler zaten ara ara Milli Park içerisinde tur atıp konuyu ihlal edenleri uyarıyorlar. Gerekirse para cezası uyguluyorlar.
<laughs>
Yemezler.
Ne hoş, hadi.
Hadi.
Anne oraya koş diyor.
Bu ne? Hadi koş hadi. Evet, burası Büyük Göl. 24.895 metrekare büyüklüğü var. Gerçekten diğerlerine nazaran çok büyük. Ve 15 metre derinliği var. Derin Göl adlı gölden aslında daha derin. Çevresinde en çok mesire alanı olan, günübirlik gelecekseniz en rahat oyalanabileceğiniz yer burası.
Yalnız oksijen baş ağrısı yapmaya başladı.
Aynen öyle.
İstanbul'dan sonra burası fazla geldi. Gel. Gel aşkım.
360 derece gölü görebiliriz.
Dizlerin üstüne çıkıp bakabilirsin.
Evet.
Gel. Aslında buraya araçla da girilmez tabelası var. Yolun başında araçla girilmez var tabela. <laughs> Konuşamıyorum. Aslında buraya girişte giremiyorsunuz. Çünkü araçla girilmez tabelası var. Sadece yayan.
Ben cümleyi toparlayayım senin. Buraya motorlu taşıt giremez normalde.
<laughs> Buraya motorlu taşıtla girmek yasak olmasına rağmen biz de girdik. Herkes de girmiş yani.
Ama ters yön olduğunu ifade eden bir tabela var girişte. Yani buradan geliş var.
Ha.
Motorlu taşıtın girmesi yasak değil aslında.
Olabilir. He, öyle desene o zaman.
Öyle işte, ters yön.
Anladım.
Şuralarda bir yerde evin olacak. Böyle önünde taraçası olan, sağında solunda köpek beslediğin falan. Burada yaşanır.
Yalnız Amerikan filmlerinde o bahsettiğin evlerde hep cinayet işleniyor, ben sana söyleyeyim.
Bu arada yavaş yavaş güneşi batırıyoruz.
Evet.
Bu daha gezebildiğimiz <laughs> ikinci göl. Yani bu göl alabildiğine tam tur atılabiliyor. Hani tam tur dönebiliriz.
Evet. Dönelim mi?
Şu an dönmeyelim, bizi bekliyorlar. Öbür göllere gidelim.
O zaman dönelim.
<laughs> Böyle dönelim.
Evet, şu an arka planda gözüken Serin Göl. 1758 metrekare büyüklüğünde ve 2,5 metre derinliğinde bir göl. Görüldüğü üzere çok fazla büyük değil. Ama çok güzel olduğu kesin. Yine bu gölün de etrafında diğerleri gibi bir patika var. Tur atmak isterseniz göl çevresinde gezebiliyorsunuz. Bir sonraki durağımız İnce Göl. 1036 metre büyüklüğü, 2 metre derinliği olan, adını ince uzun oluşundan alan, sakin, tatlı, az ziyaretçi alan bir göl. Bu arada İnce Göl'e ismini veren, tamamen tahmin yürüterek konuşuyorum, şu ağaçların arasından gelen ince kaynak sızıntısı olabilir. Çok ince bir tatlı su akışı var yine burada gölü besleyen. Belki de ismini buradan alıyordur. Gelelim Sazlı Göl'e.
Bakalım nasılmış.
5950 metrekare büyüklüğünde ve 3 metre derinliğinde bir göl.
Burası çok kötü.
Evet, biraz müsilaj benzeri bir yüzey katmanı var.
Aa evet. Burası bayağı balçık yani.
Evet. Gölden ziyade bataklığı andıran bir dokusu var şu an buranın.
Burada da bulabilirim.
Yani bence göller arasındaki görüntüsü tek kötü olan göl diyebilirim şu ana kadar.
Aa, bir tane daha.
Henüz görmediğimiz iki göl daha var.
Yani şu ana kadar evet.
O yüzden.
5 göl mü gördük işte.
Evet.
5'in arasında bu kötü yani.
Ne oldu?
Git. Sen git.
Çok nadiren.
Sondan bir önceki ziyaretimiz Nazlı Göl. Büyüklüğü 15.780 metrekare, derinliği 8 metre. Fakat göl biraz kurumuş. Şu parmağımın olduğu noktaya kadar aslında göl devam ediyormuş. Zaten yüzeydeki çatlaklar net bir şekilde gösteriyor. Dolayısıyla şu an bu büyüklükte ve bu derinlikte değil. Maksimum 2,5-3 metre derinliğindedir şu anda en derin noktası. İskandinav göletlerini andıran bir manzara var burada. Etrafındaki beyaz kayalar, karşıdaki çam ağaçları. Su diğerlerine nazaran sanki biraz daha açık yeşil. Şu ağaçların arkasında çadırlar kurulabiliyor. Ki zaten zemin de kamp için gayet uygun.
Şu manzara tam hayalimdeki evi yapabileceğim manzara.
Kesin cinayet işlenir.
Ya Allah Allah, taktın ya.
Burası da son gölümüz, Kuru Göl. 500 metrekarelik bir alana sahip ama hiç derinliği olmayan, çünkü şuradan da anlaşılacağı üzere tamamen kurumuş bir göl yatağı artık burası. Muhtemelen Nazlı Göl'ün de hacim kaybetmesinin en büyük sebebi burası. Çünkü aradaki bir dereyle ikisi birbirine bağlıymış. Birisi diğerini besliyormuş. Burayı besleyen kaynak büyük ihtimalle kurudu. O kuruyunca burası da Nazlı Göl'ü beslemeyi durdurdu. Tahmin ediyorum birkaç sene sonra Nazlı Göl'de ikinci bir kuru göl olacaktır.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben dalga geçiyorsun zannettim. Tabelayı görünce şoka girdim.
Bizim için en ayırıcı özelliği bu göle girebiliyor olmamız.
<laughs>
Ve bir güzel tarafı da bu gölün etrafında girmek yasaktır gibi tabelalar yok. Çünkü serbest.
Şöyle bir şey var. 7 göller. Artık belli ki 6 göller bunlar.
Altı göl, evet.
Aslında belki de hiç göl möl yoktu burada. Ya hocam biz gölleri yanlış saymışız ya. <laughs> 7 değil 6'ymış. Ne yapalım şimdi? Orada bulun böyle bir çukur. <laughs> Oraya da kuru göl koyun.
Adını Kuru Göl koyun.
Şu an mesela ben dışarı çıkıyorum gölden.
Evet, turumuzu tamamlayabiliriz. Havlu varsa bana da bir havlu uzat orada.
Oğlum boğulacaksın, gel.
Yiğit, o kadar derinde yüzme babacığım. Adının hakkını en çok veren göl bu.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok büyük bir bilgi edindik ve ben hiç görmedim. Ben rastlamadım yani. Kuru gölde yani şu bir damla su yok <laughs> falan diye duymadım. Burası 6 göller arkadaşlar. 7 medi değil.
Yedincisi yok.
Biz biraz yamulduk. <laughs> Giderken çok hissetmedik ama dönüşte o virajlar bizi mahvetti.
Mahvolduk. Ben çok net şunu söyleyeyim. Yedi göllere gitmek isteyen, giderken bir saat, dönerken bir saat aralıksız, 100 metre düz yol gidemeden viraj döneceğinizi bilin.
Evet, sürekli bir viraj var.
100 metre düzlük yok. Sürekli viraj.
Ya bir de giderken bu kadar hissetmedik çünkü aç değildik. Hava güzeldi. Dönerken hem açtık hem iyice karanlık çöktü. Bir de karşıdan gelen arabaların o farları, böyle başım ağrıyor <laughs> yani resmen.
Evet. Yorulduk. Çocuklar da çok yoruldu.
Evet ve şimdi de biraz canlanabiliriz artık çünkü Bolu merkezde <laughs> Yiğit.
Evet. Çok şükür yemek yemeye şöyle bir yere geldik.
<laughs>
Tekrar merhaba. Biz bu kapanış videosunu aslında Yedigöller'e gittiğimiz günün akşamında çekmek isterdik. Fakat yolun yoruculuğu o günü maalesef çok yorgun kapatmamıza sebep oldu. Bu sebeple konuyu birazcık ertelemiş olduk. Gördüğünüz gibi Feyza'nın saçları kısaldı, benim sakalım saçım kısaldı. Yani videonun başında gördüğünüz bizle şu an konuşan biz arasında yaklaşık 25 gün kadar bir süre var.
Tamam, ben çalışmıyorum. Ama Emrah doğal olarak çalışıyor ve biz bu video editleme işlerini beraber yaptığımız için, hatta çoğunlukla Emrah kendisi yaptığı için sağ olsun. Onun toparlanması daha da uzun <laughs> sürdü haliyle.
E tabi yani o gün nasıl bir iş günü geçirdim, yoruldum mu, kafam dolu muydu? Akşam gelip bu işe odaklanmak lazım düzgün iş çıkması için.
Yani işte keşke aslında çalışmıyor olsa da gerçekten tamamen buna odaklanabilsek. Ama maalesef çalışıyor. <laughs>
Ben çalışmıyorsam sen beni daha çok çalıştırırsın.
Ben seni çalışmaman konusunda en çok destekleyen insanlardan biriyim ya.
Evet. Şey gibi olursun. Ajansların böyle kıl müşterileri olur. Sürekli revize isterler. Bir atarsın işi beğenmez, atarsın onu beğenmez, atarsın bu. En başta beğendiği şeyi üçüncüde beğenmez falan böyle.
Evet.
Sen muhtemelen öyle yaparsın bana. Burası olmamış, bunu değiştirelim. Buraya ses ekleyelim. Buraya.
Ha, YouTube konusunda evet, orada patronluğumu taslarım canım, o ayrı.
Tabii canım.
Hayır, şey konusunda yani sabah git akşam gelli işler konusunda böyle hayır çalışmamalısın bence falan ya.
Hı.
Kaç kadın bunu adamlara söylüyor Allah aşkına?
Zaten bak patronluğumu taslarım dediğin için aslında bunu ben aşağı yukarı bildiğim için en başta kanalın ismine ortak olmadım farkındaysan. Ortak bir ismi yok yani kanal senin adına.
Evet.
Yani patron sen ol, ben ortak olmayayım, o yükü omuzlanmayayım, ben sana yardım ediyor gözükeyim.
Falan.
İşime gelirse çalışayım, işime gelmezse çalışmayayım oldu yani.
Evet. Şimdi doğru, belki merak edenleriniz vardır. Neden Feyza Kraker ama ikisi hep beraberler. Geçen sene ben dedim ki Instagram için de YouTube için de ben bir şeyler yapmak istiyorum. Hatta YouTube için Ağustos gibi başladım.
Tabii.
Ama Instagram'a geçen sene dedim ki ben bir tane isim koyacağım. Dördümüzü kapsayan bir isim olsun. İnsanlar o isme baktıklarında biz dördümüz akıllarına gelelim. Emrah beni çok sallamadı. Dedi ki ya tamam ya bakarız işte şu isim olur mu sence nasıl? Yok bence olmaz. Beğenmedi beğenmedi. Bir de şöyle bir huyu var. Hem beğenmez fikir de vermez. Yani bu olmamış, bu olmamış falan yapar.
Tabii doğru fikri senden çıkmasını bekliyorum yani.
Ondan sonra Arıker benim evlenmeden önceki soyadım. Ortaokulda da işte Arıker'e çok benzettikleri için böyle Kraker diyorlardı. Sen misin dedim bana fikir vermeyen. Ben de kendi ismim üzerinden yürüyorum o zaman. Feyza Kraker olacak.
Ben beğendim ama güzel oldu.
Tamam güzel oldu ama mantıksız, kanalıma hoş geldiniz <laughs> deyince de bozuluyorsun falan.
Yok ya, bozmuyorum. O şakası iş.
Ve şöyle de bir niyetimiz var açıkçası. YouTube'dan ilk gelirimizi, bu da senin fikrin, sen söyle.
Bir hayır kurumuna bağışlamak istiyoruz. Tabii ki bu çok cüzi bir rakam olacak tahmin ediyorum. Ancak biz de böyle bir kapı açtığımız, bir şekilde adım attığımız için sizin önereceğiniz, yorumlarda bizimle paylaşacağınız bir hayır kurumuna bağış yapmak istiyoruz.
Yedigöller'i çok merak ediyordum açıkçası ve Emrah da bu konuda müthiş baskı yaptım. Ben zaten Emrah'a ne zaman şuraya gidelim, şunu yapalım baskısı yaparsam <laughs> kesin Olmadık bir şey için. Mesela o yolun bu kadar çok virajlı olduğunu bilmiyordum. Bilseydim gene giderdim gerçi. Ama ne olacak ya gidelim falan işte buna mı dayanamayacağız derdim ve yine giderdim.
Bu arada ben motosikletle gitseydim o yolu inanılmaz keyif alırdım o virajlardan. Belki sen de çok keyifli olurdu motorla.
Yok ya. Belki ikimiz olduğu için olabilir.
Tabii.
Yani bizi çok zorladı. Ben o yüzden bir daha gitmem. Güzel mi? Güzel.
Tabii ki doğayı eleştirmiyoruz kesinlikle. Doğa muhteşem bir şey, sevdiğimiz bir şey.
Sevdiğimiz bir şey zaten.
Yani gönül verdiğimiz bir şey her şeyin başında. Tamam Yedigöller müthiş bir yer. Her bir göl birbirinden bağımsız olarak başka güzel. Ama yani yol gerçekten çok yorucu arkadaşlar ya. Bunu göze alıyorsanız gidin. Tamam, göreceğiniz şey güzel, evet. Kötü bir yer değil kesinlikle. Ya da gidip orada konaklayabilecekseniz, kamp yapabilecekseniz, yani aynı gün hem gidip hem dönmeyecekseniz o zaman mantıklı olabilir.
Ha? Aynen.
En azından bir gece dinlenmiş olursunuz.
Evet.
Ama saat 7.30'dan sonra ateş yakabildiğinizi ve sabah 6'ya kadar ya da yanılmıyorsam 7'ye kadar yanık tutabileceğinizi unutmayın.
Evet.
Gündüz acıkırsanız geceden yemeğinizi pişirmeniz lazım.
Ya belki de çadırlarda öyledir. Hani orada Pisagor evleri, işte Nazlı evler falan var.
Yani onlar da vardır, mutfak ocak vardır.
Orada aynen muhtemelen mangal yakılmasına izin veriyorlardır diye tahmin ediyorum.
Olabilir.
Mesela oraya gittiğimde deli gibi yürüyüş yapmak isterdim. Açıkçası.
Deli gibi, deli gibi yürüyorum ben.
<laughs> Ya salak, bunu koyacağım.
<laughs>
Hafta içi gidin. Gittiğiniz zaman böyle bir 3-4 gün en azından konaklayın. <laughs> Ondan sonra kendinizi hazırlayıp <laughs> mümkün mertebe zaten gece asla.
3-4 gün de çok ya. Bir sene kalın siz orada. Bir sene kalın.
Çünkü o farlar son videoda bahsetmiş. Gerçekten beni mahvetti. Yani ben baş ağrısı hiç yaşamam.
Evet.
Başım ağrımıştı.
Herhalde Mengen'e de oradan gidiliyor ki hep geliş vardı yani, geç saatte olsa o saatte kimse Yedigölleri görmeye gitmez.
Evet.
Çok eleştirel yaklaşmışız gibi oldu aslında, beğendik ama yol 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 bizi bitirdi. Neyse, bu tarz ya da alternatif tarzlarda videolar görmek istiyorsanız hem yorumlarda bizimle paylaşmayı hem de kanalımıza ya da Feyza'nın kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
İyi akşamlar.
Belki de sabah izliyorsunuz. Günaydın o zaman.
O da olabilir tabii.
<laughs>
<laughs>